Merhaba arkadaşlar, bugün karate serisine başladık. Artık size karate videolarını öğretmeye başlayacağım. Yani size karateyi öğreteceğim. Buradaki gördüğünüz kuşaklar benim bu zamana kadar aldığım kuşaklar. İlk beyaz kuşaktan size kemer bağlamayı öğreteceğim. İlk önce buradaki gördüğünüz yeri yaptık. Sonra burada getirdik ve buradan eşitlemeyi sağlayacağız. Sonra burada çok az yer kaldı, olsun ama yine de biz orayı tamamlayacağız. Sonra tekrardan buraya geldim. Sonra kırdığım yeri gördüm artık, kırdığım nereye kırdığımı gözümle koydum. Sonra getirdim, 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 getirdim ve böyle yaptım. Hani ne kadar kemerin ne kadar sıkılmasını istiyorsan işte burada ayarlayacaksın onu. Sonra ben mesela bu kadar sıkılmasını istiyorum kemerin. Sıktım. Sonra tekrar ikisini öne getirdim. Şimdi sonra soldaki olan kemeri sağdaki olan kemerin üstüne getiriyoruz. Sonra da sıkıyoruz. Sonra da bana göre sağda, size göre solda olan kemeri en alttan bağladığımızın da altından geçireceğiz. Sonra burada da birazcık sıkacağız. Çok güzel. Çok güzel. Sonra üstte olan kemeri alttakine doğru ne yaptım? Bağladım. Normal bağlama bu arada bu. Sonra bu kemeri de buradan sıktım. Kemerimiz tamamlandı. Bağlanması tamamlandı. Şimdi gelelim derse. Derste ilk önce beyaz kemerlerin öğrenmesi için beyaz kemerleri yoyu ve selamlamayı ve bir tane katayı öğreteceğim. Şimdi mesela karateye yazıldınız diyelim. Ve ben size bu arada karateyi öneriyorum. Çok güzel bir spor. Mesela karate dersinize yazıldınız diyelim. Tamam mı? Sonra yoy dedi öğretmen. Ne yapacaksın? Kalmayacaksın böyle. Yoy dediğinde böyle yapacaksın. Yani iki kolun önde, ayakların normal. Duruyorsun böyle.
Şömeni dediğinde iki elini yanına atıp toplanacaksın. Rey dediğinde de selamı vereceksin. Şimdi gelelim diğer yapacağım şeye. Şimdi ilk önce yo yaptık, selamı öğrendik. Ne öğreteyim size? Taiko sho. Yani ilk yo'ya geç. Yo diyeceğim öğretmen size. Yo'ya geçtim. Sonra kata diyecek. Yani biz katayı çizeceğimiz için kata kelimesini söyleyecek öğretmenimiz. Şimdi tak diye toplanmayacak. Yavaş toplanacak. Ellerim tak diye olmayacak. Yavaş. Sonra selamımı vereceğim. Mesela size herhangi bir tane katayı göstereyim şimdi. Ne göstereyim mesela size? Tamam. Buldum katayı. Çizeceğim katayı buldum. Şimdi ben söylerken, bağırarak söylerken size katanın ismini duymuş olacaksınız ve hareketlere size çok değişik gelmesi lazım. Beyaz kemersiniz daha. Ben geçiyorum kataya. Şöyle.
Katayı bitirdiğimde de selamımı verdim, şu an kata bitti. Katayı bitirdiğimde de yoya geçiyorum. Onu yapmazsam işte yoya geçerim. Direkt toplanıp gidersem diskalifiye olurum. Yani atılırım, diğer kişi kazanır. Neden dersen yoya geçtim. Selam nerede? Selam geleceksin, toplanacaksın. Selamını vereceksin. Öyle gideceksin. Yoksa diskalifiyesin. Diğer rakip kazandı. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Diğer serilere devam edeceğiz. Merak etmeyin. Bu kuşakların hepsini göstereceğim. Hepsini gösterene kadar ben siyah kuşak olacağım. Hadi inşallah. Ve herkese bay bay. Ben bu arada kemeri çıkarayım hemen.